Ee, tanka bin, tanka bin.
Ay.
Marked a vehicle.
Ay seni alamam, alamam. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok güzel bir maç geçirdik arkadaşlar. Ama maçın başı sakin geçtiği için maçın heyecanlı yerlerinden croplayıp sizlerle yayınlamayı düşündüm. Maçı beğeneceğinize cani gönülden inanıyorum. Şimdiden kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olursa memnun olurum. Bu videoya da bir bin like gelir. Çok eğleneceksiniz. Gerçekten keyifli bir maç geçti. Hadi videoya geçelim.
Üstüne mi gelim, arabayla mı gelim abi?
Ee, arabayla gel bu tarafa doğru. Bunlar pusuya yatacaklar burada.
Neredeler?
Yok gelme gelme, petroldeler. Hatta şuraya git ha.
Çukura indi.
Watch out!
Bak siteler oraya.
Marked an open door.
Hepsi petrolde.
İçeriye mi girdiler?
Marked a location.
Hı hı. Vuracaklar beni herhalde lan. Burada.
Watch out!
Gördüm abi. Beni inşallah görmemiştir.
Yo geç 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 petrole geç.
Watch out!
Hepsi çukurda.
Marked a location.
<laughs> Abi ne Suriye. <laughs> Geç geç alttalar. Şuraya sprey atarsın.
Watch out!
Baygınları var.
Önümde geldi.
Yok gel, gelmedi, şuradalar.
Watch out!
Düşme. Sen orada kal. Orada kal. Sana gelemezler. Adamsın. Yok, bayılma bayılma. Aa araba geliyor sana, buradan araba geliyor.
Watch out!
Şuraya kafa atar, senin için sıkıntı.
Watch out!
Ya, yat çıkma oradan. Adamlar geliyor, şu adamlara bir sprey. Aa sen, sendeler.
Çıkma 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 oradan. Sen çıkma, sakın çıkma oradan.
Yok abi çıkmayacağım.
Sana ben buradan şu taraf, şu arka tarafından sana bu bir şey bomba falan atmazlarsa, çünkü karıştı, aşağıyı bilmiyorlar.
Marked a location.
Şimdi aşağıda oynayacak onları.
Bomba atıyor.
Ben vuruyorum hepsine burada. Lan beni göremiyorlar bunlar. Adamsın. Yat. Ben sana çık derim oradan. Sesi aldığın zaman, çünkü tam şu arkanda da adamlar var.
Marked a location.
Gördüm abi onları.
Ulan mermim bitti ya.
Bomba deneyeyim.
Eve kaçıyor bunlar. Bir de baydı. Mahvettim adamları ya. İn oyna, in oyna, in oyna, in oyna, in oyna, in oyna, in oyna.
Ha buradan
İn şuradan gir.
Marked a location.
İki baygın, oyna gir, dağıt içeriği. Öldüm lan ben. Bitti mi hepsi?
bitti.
<laughs> Aşağı evler var. Tamam, geliyorum senin yanına. Araç var. Oyna.
Dur abi cam bak.
Önümüz önümüz çukur.
İki kişi değil mi onlar?
Aha.
Tamam. Telin üstüne çık.
O üç kişi. Tamam, aferin. Üç kişilermiş lan.
Gel abi.
Tamam, buradan al. Şeyler gelebilir ya. O aşağı taraf gelebilir. M yirmi dördü alıyorum ya.
Yok abi. Ama ben e, hemen vurdum yani. Bir iki mermi düştü. Sen diğerini vurdun herhalde.
Ha, olabilir.
Onlar nereye gitti ya bizim arkadakiler?
Ha, fişekleri de var bunların, baksana.
Duruyor mu hala?
Hem de iki tane.
Atmamış.
İki.
Alan için militeri de abi gidelim.
Ee, sekiz neredeydi? <laughs> Burada mıydı? <laughs> Ulan dört tane, dört tane, dört tane fişek attık ha.
<laughs> O fişekleri aldın mı abi?
Ha, aldım aldım.
Tamam.
Siz de alayım.
Arabaya binelim. Zaten aynı alanda.
Bir köşesi alanda herhalde.
Aynen.
Aynen.
Şurada at abi.
Watch out!
Çatıya gelmesin. Ha gerçi alırız.
Gelsin, sıkıntı yok. Her yere çıkarız orada. Aa, adam indi. Adamlar indi.
Nerede?
Bunun çatısında. İçeride. Bir tane daha var. Buradan bir tane daha var bundan.
Nerede abi o?
Bilmiyorum. İki kişi indi paraşütle. Bu buggy ile gelendi.
Tam birini ben vurdum ama diğeri nerede bilmiyorum.
Evet. Ha, e o zaman tamam, ikisini de ben vurdum.
Tamam.
Emin misin?
Biri de uzakta bir.
Öyle mi, öyle mi oldu? Ayak sesi var.
Ben bitirdim baygınımı.
Ya ben iki tane vurdum sanki. Bagili'yi ben vurdum herhalde. Sen vurdun ben vurdum Bagili'yi.
Yok sen vurdun. Çatıya ineni ben vurdum.
Tamam, arkadan geleni de ben vurdum sanki. Şu yerdekini.
Marked a location.
Tamam o zaman. Arkadaşı nerede?
Ha burada burada. Tamam ya.
Baygın mı?
Aha tamam. Benim baygını bitirdin sandım sen.
Bir daha atalım abi, doymadık.
Lan şu A V M mermilerin. Gel gel, burası alan değil. Gel gel, alanda bir <laughs> atarız. beş tane fişek atacağız lan.
A V M var mı abi? Şunu çekeyim ya.
Gel gel, ben veririm sana mermi. Al o A V M'yi. Orada mermiler de vardı.
Aldım mermileri. Dürbün yok ama olsun.
Ee, şunda dürbün vardı.
Watch out!
Al, mermi de salıyorum sana. Var mı mermi? Yok. dört var.
Tamam.
dört var orada. Bu evde atalım.
Tepedeki evde adam var.
Watch out!
İhtiyacımız yok ama
<laughs> Yani atılsın.
adettendir. Aa kapıyı aç, kapıyı aç. Çabuk kapıyı aç abiciğim. Tamam, al abiciğim burada. Hemen al. Oy, nereden vurdu lan bu çocuk?
Bilmiyorum da. Şey, susturucuyu çıkaracağım ya. Tek atmıyor. Burayı bir sisleyelim abi biz ya.
Yok, sistem isteme. İsteme. Biz kendi görüş açımızı kapatalım. Alanımız zaten kapalı. Gördüm adamları. Şunun arkasındalar.
Marked a location.
Yakın bir baygın.
Ben de açıyor o çocuklara. Aa, araba geliyor.
Nerede abi?
E, çatıda çatıda fişekler arabaya dönmüş. Alan vermiş. Mantar.
Marked a location.
kırk saniye var.
Arabanın lastiğini al diyecektim, vurdum. Bunu benim baygını bitirse miydim ya?
Alttan bakacak herhalde.
Kapı dibinden bakıyor araba. İçeriye gitti.
Şurada.
Watch out!
on dört saniye var.
Aha abi. Cam arkada.
Watch out!
Aşağıda da biri var. İki kişi orada.
Arabaya binecekler. Ee, tanka bin, tanka bin.
Ay.
Marked a vehicle.
Ay seni alamam, alamam seni, imkansız, ölürüm. Seni alamam.
Abi dur dur dur. Arabayla hızlı üstüme geç. Alana kadar götürebilirsen götür, yoksa. Tamam bas abi alana.
<laughs>
<laughs>
Vallahi biliyorum ya.
Abi ne oluyor? Deniyorlar bak.
Denesinler, sana vurmasınlar da.
Görüşürüz.
Ay adam var.
Ay, a- adam var. Abi vursa da sıkıntı olmaz şu an, adamları gitmesin yeter.
Gel. Yanıma in, yanıma gel. Ha, tamam oraya geç.
Ha, sis atsa mıydın ya?
Bomba atıyor çakala bak. Arabanın arkasına geçsen hemen.
Güzel güzel.
Aga be nasıl oyun dönüyor böyle ya.
Oo, köprünün tepesine yatalım abi.
Yatıyorlardır.
Uzaktan bakalım.
Bak tepe, tepe dolu gördün mü?
Gördüm.
Onları bir şöyle ufaktan bir tıraşlayalım, tamam mı?
Neredeydi?
Tam, tam uçta.
Dur görün.
Düşecek, ölecek o. <laughs>
Buraya gidelim mi abi?
Yakınlaşalım buraya biraz abicim gel. Köprüde. Arkadaşım atlayacak.
Yakın.
Ne kadar?
Önümde hemen.
Aa tepe, arka tepe tepe. Bomba atıyor. Sağ açıyor. Arkamdan ya.
Nereye baydın abi? Önüm mü?
Ta arka tepeye, arka tepeye baydım. Bana oyna paşa, bana oyna, bana oyna.
Abi önünde yerde yatıyor.
Ya o sen hiç oynama oyna. O, o çok tehlikeli bak, çakal o çocuk.
Abi sen s- bak. Ben gelirken vurabilirsin bize.
Bak o, o alanda kaldı o salak.
Şurayı.
Kaskım yok ya.
Aa köprü tepesini alalım abi.
Yok, yok köprü tepesinde fal taşı gibi her yerden görünürüz.
Alalım mı? Yok yok hayır, tepe derken şuraya alalım da.
Marked a location.
Burada.
Görüyorum abi. Baydın. Çektim güzel.
Öbürü. Nerede?
Görmedim abi öylesine sıktım.
Köprünün altında bu çocuk ya.
Arka arka arka.
Marked a location.
Onun kaskını almam lazım. Aa burada yatıyor.
Ha yatıyor.
Hadi be, onun arkasında da adam varmış ya lan. Aga be. Oğlum ya çok güzel maçtı. iki bin üç yüz, üç bin üç yüz, üç bin beş yüz küsur hasar.
Arabayla nasıl kaçtık abi?
Güzel maçtı ya.
Arabayla nasıl kaçtık? <laughs>
<laughs>